Andolsun ki biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar, övgü bizi inanan kullarının çoğundan üstün kılan Allah'a aittir dediler. Süleyman Davud'un varisiydi. O şöyle dedi: Ey insanlar! Bize kuşların dili öğretildi ve her şeyden pay verildi. Gerçekten bu apaçık bir lütuftur. Bir gün Süleyman'ın cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan orduları düzenli bir biçimde bir yere gitmek üzere önünde toplanmışlardı. Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir karınca, "Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve orduları farkına varmadan sizi ezmesinler." Süleyman onun bu sözüne gülümseyerek dedi ki, "Ey Rabbim! Beni bana, anneme ve babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve senin hoşnut olacağın iyi işler yapmaya yönelt ve beni sevginle iyi kullarının arasına dahil et. Süleyman kuşları yoklamış, Hüdhüd'ü aralarında görmeyince şöyle demişti: Hüdhüd'ü niçin göremiyorum? Yoksa kayıplara mı karıştı? Andolsun ki onu çok ağır bir şekilde cezalandıracağım ya da kafasını keseceğim ya da bana mazeretini gösteren bir delil getirir. Çok geçmeden Hüdhüd geldi ve dedi ki, Ben senin bilmediğin bir şey öğrendim. Sana Sebe'den güvenilir bir haber getirdim. Ben orada onları yöneten, kendisine her şey verilmiş olan ve çok büyük bir tahtı bulunan bir kadın gördüm. Onun ve kavminin Allah'ı bırakıp güneşe secde ettiklerini gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını güzel göstermiş ve onları yoldan çıkarmış. Bu yüzden onlar doğru yolu bulamıyorlar. Şeytan böyle yapmış ki onlar göklerde ve yerde gizli olanları açığa çıkaran, gizlediğiniz ve açıkladığınız şeyleri bilen Allah'a secde etmesinler. Oysa çok büyük arşın sahibi olan Allah'tan başka Tanrı yoktur.
Bunun üzerine Süleyman dedi ki, şimdi senin doğru mu yoksa yalan mı söylediğini göreceğiz. Şu mektubumu al, onlara ulaştır. Sonra onlardan bir süre uzak dur, ne sonuca varacaklarına bak. Kraliçe dedi ki, ey ileri gelenler! Bana çok önemli bir mektup bırakılmış bulunmaktadır. Mektup Süleyman'dan gelmekte, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamakta ve bana baş kaldırmayın ve bana boyun eğmiş olarak gelin diye yazmaktadır. Yine kraliçe dedi ki, ey ileri gelenler! Bu işimle ilgili olarak bana görüş bildirin. Çünkü ben siz yanımda olmadıkça hiçbir iş hakkında kesin karar vermem. Onlar dediler ki, biz güçlü kişileriz ve zorlu savaş adamlarıyız. Ama söz senindir. Bu yüzden ne söyleyeceğini sen düşün. Kraliçe dedi, doğrusu krallar bir ülkeye girince orayı karıştırırlar ve halkının onur sahibi olanlarını alçaltırlar. Herhalde onlar da böyle yapacaklar. Ben onlara bir hediye göndereceğim. Sonra da elçilerin ne gibi bir haberle döneceklerini bekleyeceğim. Elçiler Süleyman'a gelince o dedi ki, siz benim servetime servet mi katmak istiyorsunuz? Allah'ın bana verdiği size verdiğinden daha hayırlıdır. Hediyenizle ancak siz sevinirsiniz. Sen onlara geri dön. Andolsun ki biz onların üzerine karşı koyamayacakları ordularla geliriz ve onları oradan aşağılanmış ve küçük düşürülmüş olarak çıkarırız. Süleyman dedi, ey ileri gelenler! Onlar kendilerini Allah'a teslim etmek üzere gelmezden önce hanginiz o kraliçenin tahtını bana getirebilir? Cinlerden bir ifrit, sen yerinden kalkmadan onu sana getiririm. Gerçekten buna gücüm yeter. Ben güvenilir biriyim dedi.
Kitaptan ilmi bulunan biri ise, sen gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Süleyman tahtı yanı başında kurulmuş görünce dedi ki, bu şükür mü yoksa nankörlük mü edeceğim konusunda beni sınamak üzere Rabbimin bahşettiği lütfudur. Kim şükrederse ancak kendisi için şükretmiş olur. Kim de nankörlük ederse bilsin ki Rabbim ganidir, çok cömert olandır. Sonra Süleyman, onun tahtını tanınmayacak hale getirin. Bakalım tanıyabilecek mi yoksa tanıyamayacak mı dedi. Kraliçe geldiğinde, senin tahtın da böyle miydi diye soruldu. O da, sanki oymuş gibi, bize daha önce bilgi verilmiş ve biz de kendimizi Allah'a teslim etmiştik dedi. Oysa onu Allah dışında ibadet ettikleri şeyler alıkoymuştu. Çünkü o inkarcı bir toplumdandı. Ona köşke gir denildi. Köşkü görünce zeminini derin bir su sandı ve eteklerini dizlerine kadar çekti. Süleyman dedi, bu zemini billur camla döşenmiş bir köşktür. Kraliçe, ey Rabbim, gerçekten ben kendime yazık etmişim. Artık Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi.